Yavaş. Oynatma. Tut bunu, tut bunu. İyi misin?
Bana bir ayna bulur musun? Üstümü çıkarır mısın?
Ne?
Üstümdekini çıkar. Çabuk.
Sadece sağ kolunu kaldır. Yavaş, yavaş. Bunu oynatma, diğer kolunu oynatma. Çok mu kötü?
Sadece sıyırmış. Sinirlere gelmemiş.
Ne hissediyorsun?
Uyuşuyor. Benim hastaneye gitmem lazım Yavuz. Ama önce temizlememiz lazım.
Tamam. Dikiş atayım istiyorsan.
Sağ ol. Sakat kalmak istemiyorum. Sadece temizlemek yeter, tamam mı?
Tamam, temizleyelim. Hangisini istiyorsun?
Ah, soldaki. Şurada pamuk var.
Canın acımasın.
O kadar insanın öldüğünü gördüm. Dayanırım herhalde. Olur yavaş.
Çok mu acıyor?
Evet.
Tamam, az kaldı, dur. Efendim?
Alo komutanım. İyisiniz değil mi?
Çok geç kaldık Hafız. Düğünü kana buladılar. Bir sürü ölü var, sızmışlar düğüne.
Allah'ım nasıl ya?
Komutanım siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Bahar Hanım yaralı. Çok ölü var Hafız. Çok kötü durum.
Gelelim mi komutanım? Düşelim köpeklerin peşine.
Yok, kalın orada, kalın. Yapacak bir şey yok şu an. Hadi kapatıyorum.
Yavuz hadi gitmemiz lazım.
Saçmalama, sen kal burada. Hastaneye gidene kadar yat şuraya.
Oradaki insanlara yardım edebiliriz. Çabuk oradaki insanlara yardım edebiliriz Yavuz.
Tamam, tamam. Dur üstüne bir şey verelim.
Ah. Ah.
Yavaş.
Ah. Yavuz.
Niye yapıyorlar bunu? Yavuz, oradaki insanlardan ne istiyorlar? Ha? Ne istiyorlar onlardan?
Onlar cani. Onların birilerini öldürmesi için bir sebebe ihtiyaç yok.
Bak, orada kadınlar vardı. Orada çocuklar vardı, orada kadınlar vardı. Gözlerini kırpmadan hepsini teker teker öldürdüler. Bak, ben hepsini gördüm. Benim aklım almıyor Yavuz, aklım almıyor böyle kötü bir kabus gibi Yavuz, kabus gibi böyle kabustan uyanmışım gibi, anlıyor musun ya? Bu öfke niye, bu kin niye, bu kin niye, bu nefret niye Yavuz, ben anlamıyorum.
Bana bak. Bak bana. Kabus daha yeni başlıyor, tamam mı? Burada kaldığın sürece onlardan çok göreceksin. Sakın alışma, tamam mı? Ne olur alışma, tamam mı? Aklını almamaya devam etsin, tamam mı? Alışma.